Adnancığım, Cemile'lerle konuşacağım demiştin hani. İlk günden kadın evin patronu kesildi.
Çok ayıp.
Ama haksız mıyım?
Nihal. Bence Bihter Hanım için çok erken karar veriyorsun. Behlül de gerçekten ne konuştuğunu bilmiyor bazen. Belki yine...
Babam gelsin doğru dürüst konuşacağım.
Nihal, istersen bu gece üstüne gitme. Baban kolay kolay Behlül'ün gitmesine izin vermezdi. Demek ki onu çok kızdıracak bir şey yaptı.
Onu mu Bihter Hanım'ı mı?
Adnan Bey etki altında kalmaz.
Kardeşiyle konuşmalarını duydum. Behlül gittiği için zafer kazanmış gibiydi. Behlül'ü yolladım, intikamını aldım falan dedi.
Aralarında başka türlü bir anlaşmazlık vardır, onu söylüyordur. Peyker Behlül'ün kızı arkadaşıydı kışın daha. Üzmüştür kızı ondan.
Peyker üzüldüyse kendi alsaymış intikamını. Bihter'e ne oluyor? Bir de en iyi arkadaşım ben olacağım diyor. Kendimi ona hiç yakın hissetmiyorum ki. Annemin yerini aldığı için değil, gerçekten.
Gel baba.
Babam geldi.
Aa.
İyi geceler demeye gelmiştim. Resmi olmayan bir ziyaret bu.
Hoş geldiniz.
Aa, SSX mi oynuyorsun? Nerede öbür kumanda?
Biliyor musunuz?
Fena oynarım. Amerika'da okurken tek başıma kalıyordum. Tek eğlencem buydu.
Hadi canım.
Hadi başlat.
Matmazel bilmiyor mu yoksa?
Matmazel'i bırak, Nihal bile bilmiyor.
<laughs>
Ah, ah. Behlül'le oynarlardı.
İyi, artık benimle oynar.